Onlar her zaman seyrediyorlar. Biz sahaya çıkmadığımız zaman daha güç görüyorlar kendilerinde ve daha güçlü bir şekilde bombardıman yapıyorlar. Biz sahaya çıktığımız zaman devletimize ve hükümetimize biz buradan güç vermiş oluyoruz. Tekrar biz buradan güç vermeye her zaman için devam edeceğiz. Rabbim Filistin'deki kardeşlerimize yardım etsin. Bizlerin de duasını her zaman onlara göndermeye nasip etsin. Rabbim tekrar Allah razı olsun, ayaklarınıza sağlık diliyorum.
Bir ruh, bir ruh, nefdike ya Aksa! Bir ruh, biter, neftike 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 ya Aksa!
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Muhterem kardeşlerim, akşamın bu geç saatlerinde burada toplandık. Ee, yapılan bu zulme sessiz kalmayıp buraya geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, sözün bittiği yer. Ne desek yüreğimizdeki ateşi söndürmez. Maalesef yirmi bir gündür bu dünya tiyatro seyreder gibi katliamı seyrediyor. Böyle bir şey olamaz. Evet, seyreden de seyrediyor ama bir buçuk iki milyar İslam alemi de seyrediyor maalesef. Her zaman söylüyoruz. Nerede bu ümmetin şanlı, anlı şanlı liderleri? Neyi bekliyor? Ne zamana kadar bekleyecekler? Allah rızası için ya böyle, bu, bu böyle olmaz. Yani bir bakın şurada yüz elli iki yüz kişi anda insan var ya. Nevşehir bu mu? Kendimize utanmamız lazım arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Çok heyecanlıyım. Tekrardan hoş geldiniz. Kazanız mübarek olsun. Bu saatler çok tehlikeli, tehlikeli bir saatler. Yarınlar çok geç olabilir. Gözümüzü açmamız lazım, uyanmamız lazım. Esselamu Aleyküm.
Cümleten selamünaleyküm. Allah-u Teala Müslümanların, ümmeti Muhammed'in yardımcısı olsun. İsrail'i kahretsin, perişan etsin. Filistinli kardeşlerimize tez zamanda inşallah fetihle müjdeler nasip etsin. Benim söyleyeceklerim, Rabbim yardımcımız olsun. O şehit olan evlatlarımıza, kardeşlerimize Rabbim rahmet etsin, şefaatlerine bizleri nail eylesin. Bizler karınca misali ancak gücümüz burada toplanmaya yetiyor. İnşallah Rabbim tez zamanda hepimizin mutlu olacağı, ümmet-i Muhammed'in mutlu olacağı müjdeler nasip etsin. Söyleyeceklerim bu kadar.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Selamünaleyküm. Allah-u Teala ümmet Muhammed'e yardım eylesin. Gazze, Türkiye, Türkiye, Gazze. Bizim orada ne işimiz var diyenlere de Allah-u Teala akıl fikir versin. Amin. Rabbül Alemin bize beş yüz altı yüz yıl oraları yönetmeyi nasip etti. Ama biz altmış yıldır, yetmiş yıldır bir İsrail'in hakkından gelemedik. kırk sekizden bugüne yüzde beşine el koyan İsrail günden güne hep Müslümanları test etti. Baktı Müslümanlarda bir şey yok. Baktı Müslümanlar kuru kuruya ibadet ediyor. Kuru kuruya siyaset yapıyor. Ne siyasetçilerinde İsrail'e dur diyen oldu, ne Müslümanlarda ne Müslüman cemaatlerde. İnşallah bu gece Gazze'nin yok oluşu Müslümanların dirilişine vesile olur. İnşallah oradaki şehadete eren on yaşında on iki yaşında korkusuzca o bombaların altında olan gençler, çocuklar, onların hatırına Rabbul Alemin bize yeniden Müslüman olmayı nasip eder. Bir yazar öyle diyor. Müslümanlar gelin yeniden Müslüman olalım diyor. İnşallah biz de gelin yeniden Müslüman olalım. La ilahe illallah demenin sırrına erelim. Allah'tan başka ilah olmadığına kesin kes kanaat edelim, iman edelim ve başımızdakilere de ısrarla bizi temsil edin. Biz boşuna vergi vermiyoruz. Boşuna varlığımızı, silahlarımızı, İHA'larımızı, SİHA'larımızı depolarda bekletmiyoruz. Ne zaman kullanacağız?
Ne günler için kullanacağız?
Ne zaman kullanacağız?
Gazze'ye! Mehmetçik Gazze'ye! Mehmetçik Gazze'ye! Mehmetçik Gazze'ye! Mehmetçik Gazze'ye! Mehmetçik Gazze'ye!
Allah-u Teala milleti uyandırırsa bizim başımızdakiler de uyanacak.
İnşallah, inşallah.
Rabbul Alemin yardımcımız olsun.
Dört gözüyle bekliyor
Onların şehadeti bizim dirilmemize vesile olsun. Hakkınızı helal edin. Selamun Aleyküm.
Müslüman uyuma, soykırıma göz yumma. Müslüman uyuma, soykırıma göz yumma. Müslüman uyuma, soykırıma göz yumma. Müslüman uyuma, soykırıma mani ol.
Ee, Ali İmran suresinde emri bil maruf yani münkeri emrediyor Cenab-ı Allah. Hepiniz biliyorsunuz malum. İyiliği emret, kötülüğü nehyede. Elimizle gücümüz yetiyorsa vatandaş olarak elimizde yetmiyor. Dilimizle o zaman kötülüğü men et. Bunun için buraya toplandık. Protesto ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. En azından Rabbim dili, diliyle nehyeden gruba yazsın bizi. En zayıfı da kalbiyle buğz edenler buyuruyor. İmanın en zayıfı. Ee, Elhamra saraylarına la galibe illallah yazmışlar. Mutlak galip Allah'tır. İnşallah zafer inananlarınındır. Allah yar ve yardımcılar olsun oradaki kardeşlerimizin. Hepinizden Allah razı olsun.
Kardeşler, yıllar önce, asırlar önce Hazreti Ömer'in fethettiği, kendisi temizlediği Mescid-i Aksa, Kudüs işgal altındaydı. Sultan Alparslan Kudüs'ü temizlemek için yola çıkmıştı. Romen Diyojen belasını arayınca yolculuğu yarıda kesti. Malazgirt'te Romen Diyojen'i temizledi. Anadolu'da İslamlaşma başladı. Bu arada da Atsız bin Uvak adında bir komutanını Kudüs'e gönderdi. Kudüs yeniden fethedildi. Bu sefer Haçlılar geldi. Ve Haçlılar gelince İslam dünyası daha da karmaşık bir dönemdeydi. Kafaları karışıktı İslam idarecilerinin. İslam dünyası toprak kapma peşindeydi, kavga peşindeydi. İmadüddin Zengi adında bir adam çıktı. Allah ondan razı olsun, Musul Atabey'i. O büyük bir adım attı. Hemen değil ama Kudüs'e dair bir yürüyüş başlattı. İslam Birliği diye bir yürüyüş başlattı. Onun mirasını oğlu Nurettin devam ettirdi. O yürüyüşü büyük bir orduya, güçlü bir devlete, sağlam bir adalet sistemine, güvenilir bir ekonomiye, sağlam bir ticarete dönüştürdü. Sağlam bir medrese ve tekke düzenini oluşturdu. Geriye bir tek Selahaddin'in ordunun başına geçmesi ve Kudüs'ü temizlemesi kaldı. Ve Allah ondan razı olsun, Selahaddin Kudüs'ü fethetti. İslam dünyasına büyük bir hediye takdim etti. Allah ondan razı olsun. bin dokuz yüz on yediye kadar da Kudüs özgürdü. Bugün hali hazırda Kudüs'ümüz işgal altında. Bugün Kudüs'ün özgürlüğüne karar vereceksek İmadüddin, Nurettin ve Selahaddin bu üç büyüğümüzü hayatımıza yeniden örnek almak zorundayız. Yeniden hayat standartlarımızı belirlemek, yol haritamızı düzene koymak zorundayız. Yeniden fetih abdestini almak zorundayız.
Muhterem kardeşler, söylenecek çok söz var, acımız var. Biz son sözleri söyledikten sonra geçen gece yaptığımız gibi bazen diyorlar ki sadece protesto ediyorsunuz, ne işe yararsınız? Öyle gözüküyorsa öyle yapıyoruz. Ama biz iman ediyoruz ki sadece protesto etmiyoruz. Melekleri ve meydanları şahit tutuyoruz. Biz yine burada abdestimizi tazeleyeceğiz, fetih abdestimizi yeniden kunut yapacağız. Yeniden dua edeceğiz. Yeniden Rabbimize başımızı bir kez daha eğeceğiz. Toparlanmaya, toparlanmanın işaretlerini isteyeceğiz ondan. Bu vesileyle bu e, programdan sonra müsait olanlarla biz burada olacağımızı, burada kalacağımızı da söylemiş olalım. Sizlerden istirhamımız tekrardan Kudüs'e dair hayallerimizden vazgeçmeyeceğiz. Kudüs'e dair söylemlerimizden vazgeçmeyeceğiz. Özgür Kudüs hassasiyetimizden vazgeçmeyeceğiz. İsrail diye bir devletten bahsetmeyeceğiz. Çünkü orada İsrail diye bir devlet yok. İsrail diye bir gecekondu var. İsrail diye bir terörist yapı var. Müslümanların topraklarına çöken, çalan, gasp eden, tecavüz eden ahlaksız bir terör örgütü var orada. Dolayısıyla biz İsrail'de hiçbir zaman devlet kabul etmedik, etmeyeceğiz. Meclis kürsülerinden bağıran bir adam vardı, hatırlarsınız. Ne demişti yıllar önce? Efendim Amerika'nın hoşuna gitmezmiş. Bana ne Amerika'dan? Bana ne Amerika'dan? Bana ne Amerika'dan? Biz de bugün en gür sedamızla kimin hoşuna gitti, kimin hoşuna gitmediğiyle ilgilenmeden bana ne Amerika'dan demeye, bana ne İsrail'den demeye, bana ne Rusya'dan demeye, bana ne Çin'den demeye devam edeceğiz. Doğu Türkistan'dan da vazgeçmeyeceğiz, Halep'ten de vazgeçmeyeceğiz, Kudüs'ten de vazgeçmeyeceğiz, Bağdat'tan da vazgeçmeyeceğiz, Keşmir'den de vazgeçmeyeceğiz. Hele hele İstanbul bunların üstüne bir tac olarak duracak. Mekke'den çıkan o gür seda Allah'ın izniyle yeniden İslam Birliği'ni ortaya koyacak. Yeniden İslam Birliği'nde biz daha müreffeh günlerde gavura yardım yapmanın gündemini belirlemeye başlayacağız. Müslümanların sorunlarını çözeceğiz. Gavurun ihtiyaçları, gavurun sorunlarıyla meşgul olmaya başlayacağız. Bunun için de inanıyoruz ki İslam Birliği kurulacaktır. Biz iman ediyoruz, İslam Birliği kurulacaktır ve Müslümanlar bir araya gelecektir. Müslümanlar kendi sorunlarını Amerika'nın vicdanına, İsrail'in insafına, Rusya'nın planlarına, reel politiğine bırakmayacaktır. İnşallah. Bunu bütün imanımızla, bütün kalbimizle tekrar ediyoruz. Son söz olarak Mustafa Hocam dua edeceğiz. Sizden alalım.
Allah hepinizden razı olsun. Gecenin bu saatinde içinizdeki iman sizi buraya kadar getirdi. Tabi burada toplanmamız karınca misali. Hazreti İbrahim'in ateşine su taşıyan karınca misali. Tarafımız belli olsun, ellerimiz semaya kalksın. İnşallah Rabbim görünmeyen ordularını indirmek suretiyle oradaki katledilen çocuklara, oradaki akan kanlara Rabbim icabet eder, dualarımıza icabet eder, Müslümanların kurtuluşuna vesile olur. İnsanlar daraldığı zaman, eller semaya kalktığı zaman Rabbimin rahmeti, yardımı, nusreti nasıl, ne şekilde geleceğini ondan başka kimse bilemez. Biz buna iman etmişiz. Geçmişteki tüm bu gibi insanlığın, Müslümanların daraldığı noktalarda Rabbimin yardımı nasıl geldiyse burada da geleceğine iman ediyoruz. Ancak tüm dünya ve özellikle de Müslümanlar bir sınavdan geçiyor şu anda. Tüm dünyadaki Müslümanlar, Müslüman devlet başkanları, Müslümanlık iddiasında olan herkes bir sınavdan geçiyor. Cennet ucuz falan değil. Yani insanlar hep hayallerinde, daha doğrusu Müslümanlar cenneti özlüyorlar değil mi? Ama cennet nasıl kazanılacak? Buradaki İsrail gözümüzün içerisine baka baka çocukları, kadınları, ihtiyarları katlederse, buna da Müslümanların sesi çıkmazsa, o insanlar ahirette bizden şikayetçi olmayacaklar mı? Acaba bu zulüm ne zaman duracak? Bosna Hersek Savaşı'nda bir çocuk şöyle diyordu. Anne, çocukları küçük kurşunla mı öldürürler? Bir çocuk da şöyle diyordu. Ben cennete vardığım zaman buradaki insanlığı, insanları Allah-u Teala'ya şikayet edeceğim. on beş Temmuz'da Türkiye neyi yaşadıysa şu anda Filistin, Gazze aynı şeyleri yaşıyor. Eğer Türk milleti on beş Temmuz'da sokaklara inmeseydi belki şu anda halimiz Filistin'de, Gazze'de olan şeyler gibi olacaktı. Şu anda elimiz yetmiyor, gücümüz yetmiyor. Tek bir dayanağımız var, dualarımız. İnşallah bu dualarımız Kudüs'ün kurtuluşuna, Aksa'nın kurtuluşuna, Gazze'nin kurtuluşuna ve İslam ümmetinin yeniden dirilişine sebep olacak. Bugünden sonra ya da şu andan sonra, bu son yirmi gündür yaşadığımız hadiselerden sonra Eğer dünyada bir şeyler değişirse insanlık kurtulacak. Değişmezse şiddet gittikçe artacak. Yani bugün Gazze işgal olacak, ertesi gün Suriye işgal olacak. Zaten Afganistan işgal altında, Irak işgal altında üçe bölünmüş. Sıra bize geliyor. on beş Temmuz'da yapamadıklarını Gazze'de nasıl adım adım uyguladılarsa, Suriye'de, Irak'ta, Afganistan'da nasıl adım adım uyguladılarsa sıra bize geliyor. Şu anda evimizde rahat rahat yatıyor, belki uyuyor insanlarımız ama bundan sonra dünyada hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Batı'nın gözünde İslam ümmeti, Müslümanlar sadece bir istatistikten ibarettir. Yani dünyada şu kadar sayıda Müslüman vardır. Bosna'da şu kadar insan şehit olmuştur Birleşmiş Milletler eliyle. Irak'ta bir milyon insan ölmüştür. Afganistan'da şu kadar sayıda insan ölmüştür. Bunların hepsi Batı gözünde bir istatistiktir. Bir rakamdır. Bir rakamdan öte bir şey değildir. Zaten onlar da, yani Yahudileri kastediyorum, onlar da Müslümanları insan olarak kabul etmiyorlar. Onların inancına göre Müslüman öldürmek onlar için bir ibadet vesilesi. Tüm dünya Müslümanları eğer vahiy etrafında Peygamberimizin kurmuş olduğu bu medeniyetin yeniden inşası için bilinçlenmedikçe, yollara düşmedikçe, cefa çekmedikçe ne bu dünyada huzur ve rahata erişecek ne de ahirette cennete kavuşacaktır. Her şey ortada. Elimizde Kur'an gibi yüce bir nimet var. Cenab-ı Allah öyle demiyor mu? Biz Kur'an'ı insanlara nimet olsun diye gönderdik. Bir kurtuluş vesilesi olarak gönderdik. Ve bundan sonra da bundan önce de asla gelmeyecek Hazreti Peygamber gibi bir rehberimiz var. Biz Kur'an ve Peygamber etrafında yeniden hayatı inşa etmedikçe, yeni bir medeniyet talebinde bulunmadıkça, yeni bir medeniyet inşası için plan, proje yapmadıkça daha çok İsrail öldürür, daha çok Amerika e, bizi işgal eder, Irak'ı işgal eder, Suriye'yi işgal eder ve bu böyle devam eder gider. Ne zaman ki bizler aklımızı başımıza alırız, Yapmamız gerekeni de yaparız. O zaman insanlığın kurtuluşu gerçekleşir. Fatih Sultan Mehmet Han yirmi dokuz defa kuşatılmış İstanbul'u kuşatmak için biliyorsunuz o çağlarda kullanılmamış büyük topları döktürmüştü. Demek ki surları yıkmak için bir top gerekiyor. Onun için İsrail'i, Amerika'yı gözümüzde asla büyütmeyelim. Çünkü Rabbimiz diyor ki inanıyorsanız üstünsünüz. Eğer iman etmişsek üstünüz. Burada tek yapılması gereken sefere çıkmak. Buradaki seferden kastım her türlü sefer. Askeri, siyasi, ekonomik her türlü sefer. Sefer bizden, zafer Allah'tan. İnşallah gecemiz hayırlara vesile olur. Allah hepinizden razı olsun.
Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa değil, İslam Birliği!
Kardeşler,
İncirlik.
evet, Kürecik de kapatılsın, İncirlik de kapatılsın.
Başkanlığı bırakılsın.
Şimdi
Başkanlığı kapatılsın.
Evet, İnşallah o da kapanacak.
Ne zaman?
Ben kapatacağım.
İnşallah.
İnşallah. Birbirimize inanırsak ben kapatacağım Allah'ın izniyle. Biz, biz birlikte kapatacağız. Bu dualarımızla kapatacağız. Kardeşler, mikrofonu hocamıza tevdi ederken sizlerden bir istirhamımız var. Hocamız dua ederken ona aminlerimizi çok net şekilde hissettirelim. Bu meydanda az önce tekbir getirirken nasıl yüksek sesle Allahu Ekber dediysek aynı şekilde de duamızda da aminlerimizi öyle yüksek sesle ifade edelim. Allah hepinizden razı olsun.
Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet!
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İlahi ya Rab, kardeşlerimiz için şu meydana toplandık. Ellerimizi sana açıp sana yalvarıyoruz ya Rab. Dualarımızı kabul eyle ya Rab.
Kardeşlerimiz için dualarımızı kabul eyle ya Rab. Kardeşlerimiz için dualarımızı kabul eyle ya Rab. Bizleri kapından boş çevirme ya Rab. Bizleri kapından hor çevirme ya Rab. Bizleri kapından mahcup çevirme ya Rab. Sen ki, kitabında üd'ûni estecib leküm diye buyuruyorsun. Dua edin, duanıza icabet edeyim diyorsun. Ya Rabbi sana yalvarıyoruz, dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Sana yalvarıyoruz, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizleri senden başkasına muhtaç eyleme ya Rabbi.
Amin.
Kahhar ismine sığınıyoruz ya Rabbi.
Amin.
Zalimleri kahru perişan eyle ya Rab.
Amin.
İsrail'i kahru perişan eyle ya Rab.
Amin.
Amerika'yı kahru perişan eyle ya Rab.
Amin.
İslam düşmanlarını kahru perişan eyle ya Rab.
Amin.
İnsan düşmanlarını kahru perişan eyle ya Rab.
Amin.
Yeryüzünde fesat çıkaranları kahru perişan eyle ya Rab.
Amin.
Yeryüzünde bozgunculuk çıkaranları kahru perişan eyle ya Rab.
Amin.
Ya Rabbi sana yalvarıyoruz, dualarımızı kabul eyle ya Rab.
Amin.
Kardeşlerimizin gözyaşlarıyla sana yalvarıyoruz. Kardeşlerimize bir çıkış nasip eyle ya Rab.
Amin.
Yavruların acılarıyla sana yalvarıyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rab.
Amin.
Can şehitlerimizin kanlarıyla sana yalvarıyoruz ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle ya Rab.
Amin.
Ya Rab, El Fettah ismine sığınıyoruz. Kardeşlerimize fetihler ihsan eyle ya Rab.
Amin.
Kardeşlerimize nusretler ihsan eyle ya Rab.
Amin.
Kardeşlerimize zaferler ihsan eyle ya Rab.
Amin.
Zalim İsrail'e fırsat verme ya Rab.
Amin.
Zalim İsrail'e fırsat verme ya Rab.
Amin.
Senin kelamınla sana yalvarıyoruz ya Rab. Rabbena ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin.
Amin.
Ya Rab, sen bizim Mevlamızsın, sen bizim yardımcımızsın. Zalimler güruhuna karşı bize yardım eyle ya Rab.
Amin.
Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin.
Amin.
Sen bizim Mevlamızsın ya Rab. Sen bizim yardımcımızsın ya Rab. Kardeşlerimize nusretinle ikram eyle ya Rab.
Amin.
Ente mevlana fansurna alel kavmil İsrail.
Amin.
Ya Rab, İsrail'e karşı kardeşlerimize yardım eyle ya Rab.
Amin.
Ya Rabbi, rahme, Rabbena atine min ledünke rahme. Senin rahmetine sığınıyoruz ya Rab. Kardeşlerimize rahmet eyle ya Rab.
Amin.
Kardeşlerimize çıkışlar ihsan eyle ya Rab.
Amin.
Kardeşlerimize ikram eyle ya Rab.
Amin.
La galibe illallah. Senden başka galip olan yoktur ya Rab. Sen galip ol ya Rab. Kardeşlerimizi galip eyle ya Rab. Zalim İsrail'i mağlup eyle ya Rab. Ya Rabbi Kudüs'ü kurtar ya Rab.
Mescid-i Aksa'yı kurtar ya Rab. Peygamberin izi bulunan Mescid-i Aksa'mızı sen zalimlerin ayak pis ayaklarından kurtar ya Rab. Hazreti Ömer'in mirası olan Mescid-i Aksa'mızı kurtarmamıza bize yardımcı ol ya Rab. Selahaddin Eyyubi'nin, İmadettin Zengi'nin mirası olan Mescid-i Aksa'mızı, Kudüs'ümüzü, Gazze'mizi, Filistin'imizi Ya Rabbi kurtarmaya bizlere yardımcı ol Ya Rab. Sana sığınıyoruz Ya Rab. Senin, senin Kahhar ismine sığınıyoruz Ya Rab. Senin Rahman ismine sığınıyoruz Ya Rab. Ya Rabbi, La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diyoruz. Güç, kuvvet sana aittir Ya Rab. Biz aciz kaldık, bizi güçlü eyle Ya Rab. Senin kudretine sığınıyoruz Ya Rab, bizi güçlü eyle Ya Rab. Kardeşlerimize kurtuluşlar, zaferler ihsan eyle Ya Rab. Ya Rabbi, biz aciz kullarız Ya Rab. Biz zayıf kullarız Ya Rab. Hakkımızda hayır olanı bizlere nasip eyle Ya Rab. Kardeşlerimize çıkışlar ihsan eyle Ya Rab. Kardeşlerimizin hakkında hayır olanı nasip eyle Ya Rab. Ya Rabbi, kardeşlerimizin feryadını dindir Ya Rab. Bütün İslam alemine, bütün liderlerimize ferasetler ihsan eyle Ya Rab. Basiretler ihsan eyle Ya Rab. Birlik beraberlik ihsan eyle Ya Rab. Ya Rabbi, katil İsrail'in sonunu bize göster Ya Rab. Zalim İsrail'in sonunu bize göster Ya Rab. Katil Amerika'nın bitişini bize göster Ya Rab. Ya Rabbi, onların sonunu bizlere nasip eyle Ya Rab. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha.
Yıkıldı Hayber, yıkılacak İsrail.
Yıkıldı Hayber, yıkılacak İsrail.
Yıkıldı Hayber, yıkılacak İsrail.
Yıkıldı Hayber, yıkılacak İsrail.
İnşallah. Senden bir dua alalım mı? Bize bir dua eder misin? Filistinli çocuklara bir dua eder misin? Nasıl içinden geliyor söyle. Allah o çocukları kurtardı. Biz de hep birlikte amin diyelim.
Çocukların duası kabul olurmuş. Sen hadi dua et.
Hocam.
Allah'ım onların ellerinden tut. Attıkları senin attığın olsun.
Attıkları senin attığı olsun.
Allah'ım Kudüs'ü özgürleştir.
Allah'ım Kudüs'ü özgürleştir.
O kardeşlerimizi, o kardeşlerimizi kurtar.
O kardeşlerimizi kurtar.
O kardeşlerimize yardım et.
O kardeşlerimize yardım et.
İsrail'in sonunu bize göster.
İsrail'in sonunu bize göster.
Özgür Mescid-i Aksa'da oyun oynayacağımız günlere bizi kavuştur.
Mescid-i Mescid-i Aksa'da oynayacağımız günleri bize göster.
Allah hepinizden razı olsun. İman ediyoruz ki bugünler Rabbimizin defterine yazıldı, yazılacak, yazılmaya devam edecek. Biz buradayız. Tekrar hatırlatalım. Arzu edenler bizimle birlikte kalmaya devam edebilirler. Arzu edenler istirahate çekilebilirler. Ama duamız, kıyamımız devam edecek. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm.